Seçimi kaybedeceğini gören saray hangi hamleyi yapacak? Mehmet Tezkan'dan flaş iddia. Gazeteci Mehmet Tezkan, Erdoğan seçimi kaybedeceğini, saray ise seçimi kaybettiklerini görüyor. Hamlelerini buna göre yapıyorlar, oyun planlarını buna göre kuruyorlar, diyerek Erdoğan'ın planını açıkladı. Halk T V yazarı Mehmet Tezkan, seçimlere az bir süre kalan iktidar kanadınca atılan adımları değerlendirdi. Psikolojik üstünlüğün tamamen muhalefette olduğunu, iktidarda ise dağınıklık yaşandığını dile getiren Tezkan, bu haldeki hükümetin seçim kazanması beklenir mi? Bu haldeki hükümetin seçim kazanması mucize olmaz mı? Seçmen faturayı hükümete kesmez mi? Keser, ifadesini kullandı. Tezkan'ın, Erdoğan üç yüz birin peşinde başlıklı bugünkü yazısından ilgili kısım şöyle. dört artı bir koalisyonun A K P, M H P, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah Partisi artı Hüdapar asbabı mucizesi bu. Psikolojik üstünlük tamamen muhalefette. İktidar darmadağınık. Ekonomik kriz bellerini bükmüştü. Hayat pahalılığıyla başa çıkamamaları moralleri bozmuştu. A K P'li milletvekilleri çarşı pazara çıkamaz hale getirmişti. Deprem son darbeyi vurdu. Kurumların tel tel döküldüğü, kurumlar liyakatli kişilerle değil A K P kartvizitiyle doldurulduğu, iş yapamaz durumda olduğu ortaya çıktı. AFAD yetersiz kaldı, aciz kaldı. Kızılay çadır satmakla meşgul oldu. Asker devreye sokulmadı. Hayatını kaybetmeyi bekleyenlere selalarını dink etmek A K P'ye nasip oldu. Enkaz altında kalanlar kırk sekiz saat kaderine terk edildi. İnsanlar enkaz altında hayatını kaybetti. İnsanlar kurtarılmayı beklerken Diyanet camilerden sela okuttu. Binlerce insan kendileri için okunan selayı dinledi. İslam tarihinde eşi benzeri yoktur. Hayatını kaybetmeyi bekleyenlere selalarını dinletmek A K P'ye nasip oldu. Bu kadar çaresiz kaldılar. İktidar o kadar dağıldı ki. Hatay'daki temel atma töreninde olanları gördünüz. Hastane temeli diye toprağın üzerine demir ağ sermişler, yalandan üzerine beton döktüler. Erdoğan da kürsüden deniz kumu değil diye anons yaparak övündü. Töreni T V'den izleyenler gerçekten temel atılıyor sandı. Rezalet ortaya çıkınca temeli kaçırdılar, sembolikti dediler. Aslında sembolik hale gelen tüm organlarıyla iktidardı. Bu haldeki hükümetin seçim kazanması beklenir mi? Bu haldeki hükümetin seçim kazanması mucize olmaz mı? Seçmen faturayı hükümete kesmez mi? Keser. Hem de ne keser. Erdoğan'ın hamlesi. Seçmene hesap verme vakti geldi. Kendi kurduğu tek adam rejimi ilk kez tartıya çıkacak. Erdoğan çok tecrübeli siyasetçi. Faturanın ağır olacağını görüyor, bu sebeple tutunacak dal arıyor. Amacı Cumhur İttifakı'nın meclise üç yüz bir milletvekili sokmasını sağlamak. Yani meclis çoğunluğunu alarak yeni tek kişilik hükümeti mecburen çalışamaz, iş yapamaz hale getirip, bir yıl iki yıl içinde seçimi zorlamak. üç yüz bir bulamazsa bile en azından Cumhur İttifakı olarak iki yüz seksen dolayında vekil çıkarmak, meclis içi ittifaklarla çoğunluğu ele geçirmenin yollarını aramak.
İki yıl içinde seçimi zorlamak. Son ankette ortaya çıktı. Çoklu aday seçimlerde ne getirecek anketlere yansıdı. Aksoy Araştırma Şirketi'nin kurucusu Ertan Aksoy, Muharrem İnce'nin aday olması durumundaki olası senaryoları listeledi. Aksoy, iki hafta arayla yapılan iki farklı ölçüm sonucunu da yazısında paylaştı. Cumhuriyet'te yayımlanan yazısında Aksoy Araştırma Şirketi'nin kurucusu Ertan Aksoy çarpıcı açıklamalar yaptı. Aksoy, hemen hemen her şey muhalefetin ilk seçimi kazanması için uygunken önemli bir risk doğdu. O risk bölünme riski, diyerek, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için yüz bin imzayı toplandığını hatırlattı. Aksoy, görünen o ki adaylıkta da kararlı. Geçmişte Refah Partisi'nin temsil ettiği siyasal İslamcı hareketin iki temsilcisi Fatih Erbakan ve Erdoğan birleşirken C H P'nin temsil ettiği Atatürkçü, Sosyal Demokrat Hareket iki aday ile seçime gitmiş olacak. İktidar bir dilek dilese bunu dilerdi diye düşünüyorum, dedi. Muharrem İnce'nin adaylığını, sadece alacağı oy oranı üzerinden tartışmanın eksik kalacağını ifade eden Aksoy, bölünmenin etkisi kaç oy aldığından bağımsız sonuçlar yaratabiliyor, diyerek, yakın geçmişte yaşanan olaylardan bazı örnekler verdi. Mesela, iki bin on dokuz yerel seçimine giderken İstanbul'da Saadet Partisi aday çıkarmasa C H P az farkla seçimi kaybediyordu. Hatırlatmak isterim ki Saadet'in adayı o seçimde sadece yüzde bir nokta iki oy almıştı. Yine bölünmenin yarattığı risklere dair aynı seçimden başka bir somut örnek verelim. C H P'nin İstanbul'u on üç bin oy farkla kazandığı otuz bir Mart iki bin on dokuz seçiminde, D S P kaybettirmeye oynayarak kazanamayacağı çok açıkta aday çıkarmış ve otuz bin sekiz yüz on yedi oy almıştı. Yakın geçmişte solun bölünmesine dair en önemli örnek ise bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde mevcut. İstanbul'da Sosyal Demokrat Partiler olan S H P, D S P ve C H P oyları toplamda yüzde otuz dörde ulaşmasına rağmen, Refah Partisi'nin adayı Erdoğan'a yüzde yirmi beş nokta on dokuz ile seçimi kazandırdılar. Keza şimdilerin, metal yorgunu Melih Gökçek, o seçimde yüzde sıfır nokta dört ile Ankara seçimini kazanmıştı. Düzeltiyorum, o seçimde toplamda oyu dokuz nokta seksen beşe varan C H P ve D S P ayrı aday çıkararak seçimi Gökçek'e kazandırmıştı. Kazandırdılar diyorum çünkü o dönem sosyal demokrat siyaset adına karar veren, fikirlerine aşık siyasetçiler, kişisel kariyerlerini, rakiplerine karşı duygularını ve büyük egolarını ülkeyi bekleyen riskin önüne koydular ve öyle karar verdiler. Yaklaşık otuz yıldır onların yarattığı bu sonucu değiştirmeye çalışıyoruz. Bugün aynı sorunu Sayın İnce'de görüyorum. Sebebini anlatayım, C H P ve H D P seçmeninin neredeyse tamamı, İYİ Parti seçmeninin ise büyük bölümü Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermeye kararlıyken, kim olduğundan bağımsız, muhalefetten Sayın Kılıçdaroğlu dışında herhangi bir adayın seçimde ikinci tura kalma ihtimali yok. Haliyle Sayın İnce'nin de ikinci tura kalma ihtimali yok ama seçimi ikinci tura bıraktırma ihtimali var. Aksoy, iki hafta arayla yapılan iki farklı ölçüm sonucunu da yazısında paylaştı. Buna göre geçen hafta Cumhurbaşkanlığı seçimi oy tercihi, Kılıçdaroğlu elli altı nokta sekiz, Erdoğan kırk üç nokta iki.
İki hafta önce Cumhurbaşkanlığı seçimi oy tercihi, Kılıçdaroğlu elli beş nokta altı, Erdoğan kırk dört nokta dört.